Düşmezliğim aslında Değilsizlik cidden zor Ancak gördüm Silemedim gözyaşlarım aktığında Gece uyuyamıyorum sensiz yattığımda Lanet ettim her sabah kalktığım aynalar Aynalar Eskisini gördüm seni gördüğümde. Tükenmiş yoluklar, küllenmiş yanılar Yalandan kadınlar, sürekli bezik duygular Kaçarken uykular, yerimden uydular Aykırısı duydular, hepsini bana sordular Dedim anlamıyor, anlamıyor Yesiyordum <laughs> <laughs> sonsuza, yesiyordum onsuz aşk Yapıp attım boşluğa, anılardan bir uçak Zor zor

Yasamdım ama bunu yeni fark ettim. Seni düşündün kendini katletti. Bunu fark ettim. Yaşamaktan vazgeçtim. Sensiz nefes almayı düşünmedim bile. ve bunu da yeni fark ettim.